Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi yaptığı başarılı çalışma ve faaliyetler kapsamında büyümeye devam ediyor. Üniversiteye on birinci fakülte olarak Diş Hekimliği Fakültesi kurulacak. Bu kapsamda kurulması teklif edilen Diş Hekimliği Fakültesi'nin Yükseköğretim Kurulu'nca kabul edildiği müjdesini veren Rektör Profesör Doktor Adem Korkmaz, Diş Hekimliği Fakültesi'nin şu anda Bakanlar Kurulu aşamasında olduğunu belirterek süreçle ilgili bilgiler verdi.
Ee, Geçen hafta e, YÖK Genel Kurulumuzda Diş Hekimliği Fakültemizin kurulması talebimiz e, uygun bulundu ve e, Genel Kurulda kabul edildi. Şu an e, Bakanlar Kurulu aşamasına geçti. E, Çok kısa bir zaman sonra e, Bakanlar Kurulu'na da geçerek inşallah e, kuruluş tüzel kişilik kazanacak şekle dönüşecektir. E, Tabii Diş Hekimliği Fakültesine biz e, nasıl bakıyoruz? Ee, Üniversitelerin e, gelişmeleri sürecinde e, sağlık başlığında e, ki çok önemli bir eşiktir bu. Ben de öyle ifade ediyorum. Hem de içinde bulundukları şehirlerde, şehirlere yapabilecekleri katkılar bakımından da çok ayrı bir anlam ifade ediyor. Biz göreve geldiğimizde e, üniversitemizin e, geleceğe ilişkin çalışmalarını tamamladık, tamamladık ve bunların arasından bir tanesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin kurulmasıydı. Bunun altyapı çalışması olarak da öncelikle merkezdeki Sağlık Yüksekokulu'muzu fakülteye dönüştürdük. Merkezimizde bir de Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nu kurduk. Esasen Diş Hekimliği Fakültesi'ne bir hazırlık yaptık. En son kurulan olmanın avantajını da kullanarak en güçlü teknolojik donanıma sahip e, sağlık e, operasyonlarını yapabilecek bir çerçevede e, fakültemizi geliştireceğiz.